Merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biz artık yumurta yiyeceğiz.
Sadece yumurta mı yiyeceğiz?
Evet.
Başka diğerlerinden yemeyelim mi?
Ee, Çünkü diğerlerinden çok zor yemeyiz.
Neden?
Çünkü hasta oluruz.
<laughs> O nasıl bir mantık anneciğim?
Boğazımıza kaçar.
Yemezsek hasta oluruz. Değil mi?
Ama sıcak mı?
Sıcak ama dikkat et. Evet, çok sıcak. Üf yapman lazım.
Yiyeyim mi?
Üf yap böyle.
Yiyeyim mi?
Sen bilirsin, dene bir istersen.
Yiyeyim mi?
Dene bakalım.
<laughs> Yiyeyim mi?
<laughs> Hadi ye bakalım.
Beğenecek ya.
Neşeli böcek. Yedin mi?
Hı hı.
Sıcak mı?
Hı. Yiyemem.
O zaman bize ne olsun? Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet.
Anne.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah kahvaltısından akşam yemeğine geçiş yaptık. Direkt kusura bakmayın lütfen. Bugün hiçbir şey yapmadım çünkü YouTube'dan bir tane mail geldi. O yüzden biraz canım sıkıldı. İçimden bir şey yapmak gelmedi açıkçası. Ee, Armağan bir pazara gitti geldi. Aylar sonra da pazara gittik bu arada. Neler aldığını gösteririm onun da. Ee, YouTube'dan şey diye mail geldi. Ben birkaç vlog öncesinde bahsetmiştim. Ee, para kazanma için bir yıl içerisinde bin abone ve dört bin saati tamamlamış olmanız gerekiyor. YouTube'un size e, videolarınıza reklam atabilmesi için bu şartları yerine getirmeniz gerekiyor. E, ben son üç dört aydır aktifim ama daha öncesinde on bir ay önce bir video atmıştım. YouTube o tarihi baz aldığı için e, bana diyor ki şu an diyor YouTube para kazanma politikası için diyor uygun eşikte değilsin. Yani bin aboneni ve dört bin saatini izlenmeni tamamlamamışsın diyor. E, önünde otuz gün süren var. otuz gün içerisinde tamamlamazsan e, YouTube para kazanma politikasına başvurduğun e, sözleşme geçersiz hale gelecek diyor. E, onu okuyunca böyle biraz modum düştü. otuz günde abone belki tamamlanabilir ama e, izlenme sayısının tamamlanacağını düşünmüyorum. Yani dört bin saati doldurabileceğimi düşünmüyorum. E, ne olacak sonrasında derseniz YouTube e, beni öne sürmeyecek. Yani mesela başkasının videolarında e, videoların sonlarında bazen işte hani ekran çıkıyor böyle çeşitli çeşitli videolar ya da bir sonraki video. O kısımda bazen beni önerebiliyordu. Bu önermeler olmayacak. Para kazanmam açılmayacak. Ee, ama sadece işte benim YouTube'a yine böyle video atmama e, izin verecek. Hani normal tekrar bu şekilde size video atabileceğim. Sadece dediğim gibi para kazanma e, konusunu açmayacak. İş ortağı olarak çalışmış olmayacağız yani YouTube'la, deyim yerindeyse öyle olacak. Ee, bakalım otuz gün var önümüzde. Hakkımızda hayırlısı. Canımı sıktı mı sıktı. Ee, Evet, ben insanlara faydalı olayım diye bir şeyler yapmak amacıyla başladım bu kanalı. Söylemiştim zaten daha öncesinde de. Ee, aynı zamanda aileme, kendi bütçeme katkıda bulunmak için de e, açtığımı belirtmiştim. E, kendi bütçeme katkıda bulunamayacağım sanırım bu gidişle. otuz günde de olması pek mümkün görünmüyor çünkü. Elimden gelen çabayı gösteriyorum ama e, işte izlenmelerin, tıklanmaların artması gerekiyor ki e, bu YouTube'un istediği eşikler tamamlansın. O da otuz günde dediğim gibi çok zor görünüyor. E, kanalıma vlog atmaya devam edecek, edecek miyim diye sorabilirsiniz. Ed- ederim arkadaşlar. Niye etmeyeyim? Çünkü ben e, sizlerle bir şeyler paylaştım. E, günlük hayatımı paylaştım. Aranızdan çok güzel e, dostluklar, arkadaşlıklar edindim. E, çok dualar falan aldım yani. E, gerek Armağan'ın iş konusunda, gerek e, Elis için, gerek kendim için. E, birçok kişiyle de YouTube dışında böyle farklı bağ kurduk. Hani arkadaşlık, dertleşme vesaire gibi, abla kardeşlik gibi e, güzel bağlar kurdum. O yüzden devam ederim. Elimden geldiğince de edeceğim zaten. Daha önce de söylemiştim bunu. E, hakkımızda hayırlısı. Bakalım sonuç ne olacak bilmiyorum. otuz gün sonra <laughs> YouTube'la görüşürüz herhalde diye düşünüyorum. Ya para kazanmayı komple kapatacak e, dolduramadığım için, ya da ek süre veriyorlar mı vermiyorlar mı, bu konularla ilgili de pek bir fikrim yok açıkçası. Öyle işte, hakkımızda hayırlısı İnşallah açılır. Açılmazsa da nasip değilmiş diyeceğiz yani, yapacak hiçbir şey yok. Ben size Armağan'ın neler aldığını göstereyim. Konu çok uzamadan <laughs> pazarda. Ee, balık almış arkadaşlar, hamsi. Temizletmiş ama pazardaki ne kadar temizler <laughs> orası tartışılır. O yüzden bir daha yıkanacak, temizleyeceğim. Patlıcan almış. Daha önce de söylemiştim ben patlıcanın her türlüsünü seviyorum diye. Burada ne var? Bilmiyorum. Bakalım ne çıkacak içinden. Burada şey var. Arpacık soğan almış. Bunun yemeği falan da çok güzel oluyor yemeklerin içinde. Armağan da seviyor. Ee, Elistoş'un olmazsa olmazı elma. iki kilo kadar falan sanırım. Dolmalık biber. Annemin gönderdiği domatesler bitti. Pazar domateslerine düştük. <laughs> Domates. Bu neymiş? Armut almış. Bu da yine Elistoş'un. Burada da ıspanak var. Bir de Elis'e böyle pasta almış. Elis çok seviyor diye. Pazarda ürün bayağı azmış. O yüzden de sadece bunları alabildim. Öyle işte. Şimdi balığı yıkayayım, temizleyelim. Ondan sonra kızartırım.
Bakalım yanına bir tane de salata falan yaparız. İşte balık, salata, kola. Balığın yanına zaten başka bir şey yapmıyorum ben. Bakalım. Balık sezonunu geçen gün incir altında açmıştık. Artık kış geliyor. Devamını getiririz. Balığı hani hem Elis yesin diye hem biz kendimiz de seviyoruz balık tüketmeyi. Kışın yiyoruz yani. İşte büyük balık olsun, küçük balık olsun. Balığın her türlüsünü yiyoruz. Bakalım ben temizleyeyim bunları. Ondan sonra pişirirken falan görüşürüz. Balıkların hepsini fileto yaptım arkadaşlar. Hamsiyi normalde biz kılçıklı yiyoruz ama Elis'in boğazına falan takılır diye ben bütün kılçıkları ayıklıyorum gene de. Buraya da şey mısır unumuz kalmış. O yüzden normal unla beraber karıştırdım. İçine birazcık şey tuz. Tavayı çıkarmaya çalışıyorum ondan böyle. Birazcık tuz attım içine. Biraz da şey e, karbonat. Karbonat hem yağ çektirmiyor hem de çıtır çıtır yapıyor. O yüzden öyle tuz attım. Şimdi şu geniş tavada yapacağım etrafa sıçramasın diye. Ona bir yağ dökeyim. Yağ kızacak iyice. Kızdıktan sonra ona bulayıp bulayıp atacağız.
Balayıp balayıp mı?
Evet.
<laughs> Şimdi de onu dökelim.
Hayır, unumuzu burada kullanacağız anneciğim. Hatta şöyle yapayım.
Unumuzu burada mı kullanacağız?
Ben mısır unuyla daha çok seviyorum balığı ama şey... Ay düşürdüm.
<laughs>
Ee, az kalmış, yarım paket vardı. Bir kilo balığa yetmez diye düşündüm. Bu arada bu bir kilo hamsiyi on beş dakikada bütün kılçıklarını ayıklamışım. İyi bir zaman mı? Bilmiyorum ama benim için iyi bir süre. on beş dakika.
on beş dakika bir an önce
Tabii siz hızlandırılmış olarak bir dakikada izlediğiniz için.
bir dakika izlemek için balıklar pişmek lazım.
Evet. Bir dakika izlemek için balıkların pişmesi lazım. Doğru. O nasıl bir cümle oldu acaba?
Hmm, bir deneyelim o zaman.
Sen balık yemeyi seviyor musun?
Balık yemeyi seviyorum ama kılçıkları ben ayıklayı sevmiyordum.
Hmm, kılçıklarını sevmiyor muydun?
Kılçıklarını sevmiyorum. Kılçıklarını.
Sen yok musun sen?
Anne elim hamur oldu.
Evet.
Ben de yapabilir miyim anne?
Hayır anneciğim, ellerin kokar.
Ellerim mi?
Evet, ellerin balık kokar, sonra rahatsız olursun.
Neden olurum?
E, balık kokar çünkü, o yüzden rahatsız olursun anneciğim. Başka bir nedeni yok yani küçük anneciğim.
Hmm, bir deneyelim o zaman.
Ama bak burada yağ var anneciğim. Ocaktan uzak durur musun? Bu tarafıma gel. Aferin sana.
Peki deneyelim.
Benim çırak iş başında gene.
Anne,
Maşallah var. Efendim?
bana da biraz ver, yer verir misin? Ben de bakacağım.
Bakabilirsin. Böyle gel.
Bir deneyelim o zaman anne.
Hayır anneciğim. Ellerin kokar lütfen. Bu senin yapabileceğin bir şey değil.
O zaman sen dene. Ben denemeyeceğim.
Tamam bak ben senin için yapıyorum balık, gördün mü?
Baba da balık yiyecek değil mi?
Hı hı. Hadi sen bize bir şarkı söyle bakalım. Balık şarkısı söyle hadi. Kırmızı balık mıydı?
Kırmızı balık değildi.
Neydi?
Hmm, yeşil balık.
Yeşil balık. İyi, onu söyle, o da olur.
O olmaz anne. O değildi.
Ama bence bize bir şarkı söylemelisin artık.
Anne, piyanodan şarkı söyleyeyim mi sana?
Efendim? Piyanonu çalmak istersen odana gidip çalabilirsin anneciğim. Kaç bakalım.
Ay, o zaman piyanoyu buraya getir çalayım.
Piyanoyu mutfağa getireyim.
Evet.
Ne kadar zekice bir fikir anneciğim.
Anne.
Sen odana gitsen işimiz daha kolay olmaz mı?
Olmaz.
Ya tam kızmamış galiba. Neyse attık artık <laughs> açacağız. İlk elin günahı olmazmış.
Anne.
Hamsiler de hamsi yani, minnacık gerçekten.
Hamsili, bunlar hamsi balık mı anne?
Evet, hamsi balık anneciğim.
Ama balık hamsi değil o.
Adı öyle.
Anne.
Ezan okunuyor. Amin yaptın mı?
Hı?
Amin yaptın mı?
Ee, ezan okumuyor ki anne.
Okunuyor bak, dışarıda okunuyor, dinle. Amin yaptın mı? Neden?
Çünkü benim canım böyle istedi.
Canın öyle istedi.
Evet.
Çok ayıp, hiç yakıştıramadım sana. Ay. Rüzgardan kapı çarptı, aklım çıktı ya.
Adım mı çıktı?
Aklım çıktı evet.
Anne, kapıya ben yastık koyuyorum.
Belki uyanırım. Ay ezan okunuyor diyorum, şarkı söylüyorum ya.
Ezan mı?
Evet anneciğim. Balıklarımız hazır. Burada bir hamsi kuşu var. Ne yiyorsun sen?
Hamsi balık.
<laughs> Ne balık?
Hamsi balık.
<laughs> Hamsi balık. Kim aldı sana balıkları?
Babam aldı.
Kim pişirdi?
Sen pişirdin.
Ben kimim?
Sen annesin.
Azıcık beynini yakayım dedim ama olmadı. <laughs>
Ve bir tane daha balık koyayım.
E bize kalmayacak şimdi balık, hepsini sen mi yiyeceksin?
Hayır, hepsini yemeyeceğim. Sizi bıraktım bunları.
<laughs> Gönlü de zengin ya. O zaman hepimize afiyet olsun.
Hepinize afiyet olsun.
Ee, karşınıza geldim. Ev ahalisi uyuyor ama ben yine her <laughs> zamanki gibi gecenin kör vakitlerinde ayaktayım arkadaşlar. Ee, balık bulaşıklarını topladım çünkü sevmiyorum balık kokusu sindi mi bir yere. O kısımları çekmedim balık şeyi olduğu için, bulaşığı olduğu için. Bulaşık makinesine falan yerleştirdim. Onlar yıkandı makinedekiler. Böyle sirke döküyorum ben balık oldum makinenin içine. Bilmiyorum aranızda yapan var mı? Hani makineye de sinmesin, diğer tabak çanağa da kokusu sinmesin diye. Ondan böyle makinenin içine sirke boşaltıyorum resmen. Onları yıkadım işte. Çoluk çocuk herkes horul horul uyuyor. Bir ben ayaktayım. Ee, YouTube'dan gelen maili kafama taktım mı? Taktım açıkçası. O yüzden bugün böyle keyfim yoktu. Hiçbir şey yapmadım. Ee, bir işte gördüğünüz yemek yaptım. Onun dışında hiçbir şey yapmadım.
Ee, devam edecek miyim? Vlogun başında da söyledim yemek yaparken. Devam edeceğim arkadaşlar. YouTube kanalı para kazanmaya açsa da açmasa da e, ben sizlerle etkileşim halinde olmaya devam edeceğim. E, çünkü görüyorum ki çok güzel e, insanlar edinmişim. Farklı farklı illerden sevenler edinmişim. E, vlog kanalı yapmak gerçekten çok zor bir şeymiş. Benim bu ilk YouTube serüvenim. Daha önce hiç YouTube kanalı falan açmadım. Vlog kanalı gerçekten çok zor bir şey. Ee, kendiniz olmanız gerekiyor. Yani yapmacık olsanız bir yerde patlarsınız zaten. Hani kendiniz olmazsanız muhakkak bir yerde patlarsınız. İşte gerek çocuğa davranışınız, gerek evdeki işleriniz, gerek arkadaş çevreniz. Hani sizi illa bir yerden patlatır yapmacıklık. Ee, o doğallığı verebilmek de çok zor. Hani doğal olduğunuzu insanlara kabul ettirebilmek de çok zor. Ama ben görüyorum ki şu an evet az abone sayım falan ama e, o azlıkta çok çok iyi insanlar var. E, onlarla etkileşim haline geçebilmişim. E, kişiliğimi, karakterimi onlara geçirebilmişim. İşte doğallığımı, ev halini, çocuğumla ilişkimi, eşimle ilişkimi. Hani insanlara ben olduğumu hissettirebilmişim. E, bugün onu öğrendim, çok hoşuma gitti. E, ne diye soracak olursanız bir sonraki ya da birkaç vlog sonra ee, inşallah ne olduğunu söyleyeceğim size buradan. Ee, üstü kapalı kalsın, sürpriz olsun. Ee, söyleyeceğim ama neden, e, nasıl anladığımı. Hani bugün onu anladım dedim. İnsanlara kendimi geçirebildiğimi, insanların beni gerçekten sevdiğini şu kanal sayesinde anladım. Ee, ama nasıl anladığımı birkaç vlog sonra e, görürsünüz inşallah. Paylaşacağım çünkü. Böyle işte arkadaşlar, duygu yüklü bir gün geçirdim bugün. Ama sonuç ne olursa olsun, yani YouTube o para kazanma sekmesini açsa da açmasa da ben sizlerle etkileşim halinde olmaya devam edeceğim. Yani buradan siz izlediğiniz sürece ben vlog atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Buna emin olabilirsiniz. Ee, ederim etmem falan değil. Edeceğim. Yani nasıl bırakayım ben sizi ya? Vallahi bırakamam. Şu saatten <laughs> sonra bırakamam artık. Ee, vlog kanalı olmak dediğim gibi çok değişik bir şeymiş. O yüzden sizleri şu saatten sonra bırakmam. Sizler de beni bırakmayın. Ee, inşallah yolumuza devam edeceğiz hep birlikte. Kocaman bir aile oluruz belki günün birinde. Ee, belki çok farklı platformlarda hep bir araya gelebileceğimiz bir pozisyon olur. İnşallah da olur. İnşallah da o günleri görürüz. Öyle işte. Hepinizi çok çok öpüyorum arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Ee, artık sizden müsaade istiyorum. Bir sonraki vloga kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kocaman kocaman da öpüyorum. Hoşçakalın.